Selamünaleyküm Mustafa abi.
Hayır, sağ ol.
Yem hazırlıyor kuzulara. Bu kuzular mera gitmiyor herhalde.
Yemeyeceğiz baksana. Gider onlar.
Bunlar gidiyor mu meraya bunlardan?
Yok gitmiyor.
Gitmiyor. Bunlar damızlık kuzuların değil mi?
Damızlık.
Dişi.
Dişi, erkek, kurbanlık.
Yani burada erkek dişi kuzular kalıyor. Mera gitmiyor onlar.
Bunlar nereye git?
Oldukça da güzel hayvanlar. Şöyle bakalım bir arkadaşlar. Mustafa abinin kendi kuzuları bunlar. Evet arkadaşlar. İşte bu yüzden bu işletme halen süt sağıyor, para kazanıyor. Mustafa amcam, eline sağlık. Her sabah bu işleri yapıyor mu?
Sağ ol.
Her sabah rutin mi bu işler abi?
Vallahi her sabah yapmıyoruz da iki günde bir. Böyle işte iyi kötü sıyırıyoruz.
Altını sıyırıyorsun.
Aynen öyle.
Yukarıdan aşağı doğru.
Aşağı doğru. Gel hadi gel. Gel oğlum gel. Gel gel. Ha gel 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 gel. Gelin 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 gel. Gel lan.
Evet. Kuzular kovayı görünce içeri girdiler.
Gel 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 gel. Gelin gel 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 dur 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 dur. Dur gel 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 gel.
Bunlar yaz olan mı?
İkinci.
Aynen. İkinci yağ.
Bunlar ikinci oldu değil mi? He, bir ara kışın gelmiştim.
Aynen.
Bunlar doğum yapmıştı. Tekrar teki aldı dedin değil mi?
Yok.
Onlar mı bunlar?
Aynen.
Bunlar onlar.
Aynen. Tek avlulu bunlar.
Maşallah senin keçiler de boş durmuyor ya.
Ya yem yedim çabuk koşuyor. Bak ufacık olarak tekerlek yapıyor.
Bak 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 aynen ya. Mübarek resmen dile geldi Tayfun.
Aynen öyle. Konuşur konuşur.
Vallahi konuşuyor resmen ya.
Gel bak.
Çıkın ya.
O nasıl bir saman maşallah ya.
Ha ne olur? Ne aldı bakayım.
Evet, kuzuların yarısı dışarıda. Oraya da yem döken.
Orada diyeyim şimdi onlara geldiğim zaman gel onunla.
Ne döküyor şimdi? Onlar kuzu bitmemiş şey mi? Toklu.
Toplayayım ya, toplayayım.
Kurbana kadar bunlara yem veriyor Mustafa amca.
Vallahi kurbanlıklara öyle daha bu gancıklar. Vallahi kestireceğim mi yoksa ayaktan saçacağım mı?
Diş.
Bunlar körpe kuzu ya.
Dişler mi? Sen damızlık bırakmayacaksın bunları kendine.
Bırakacağım. Domuzcu da bırakacağım.
Damızlık da bırakacağım diyor abimiz. İçinde kestirebileceği mallar da mevcut diyor. Körpe kuzu bunlar arkadaşlar. Şöyle.
Bunlar Nisan kuzusu, Nisan kuzusu.
Nisan kuzusu bunlar.
Nisan kuzusu bunlar.
Maşallah güzel olmuşlar ama abi. Sen nasıl bir koç kullanıyorsun abi ya? Koç.
Söyleme adını.
Mustafa amca.
Vallahi bunlar hiç sağmaz. Yem, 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 iştahımızı çıkmıyor.
Hep yemle beslendi değil mi bunlar?
Sadece akıllı tekneden yemiyor. Yiyordu bunlar, bunlar ayırdık işte, samanla yemek çevirdik.
Hep akıllı teknede.
Akıllı tek...
Mustafa amca. Vallahi güzel yiyorlar abi ya.
Bu, vallahi...
Sevdiler bu yemi.
<laughs> bu, bunu yemez mi ya?
Yenmez mi değil mi bu?
Yemez mi?
Yerler dar mı geliyor, bana mı öyle geliyor?
Bizden ürküyor, sokulmaya bak.
Bu tarafa gelmiyor.
Gelmiyor bak.
Neyse biz çıkalım da. Bu kuzular kaç aylık dedik? Nisan ayında doğdu dedik.
Nisan, Nisan ayında.
Köpek kuzuların.
Körpe kuzu.
Hiç yayılıma falan çıkmadı bunlar.
Çıkmadı bunlar ya.
Hep içeride yiyorlar.
İçeride.
Peki bunları nasıl değerlendirmeyi düşünüyorsun?
Nasıl?
Nasıl değerlendirmeyi düşünüyorsun bunları?
Vallahi bilmiyoruz ki bunlar kurbanlık yapacağım erkekler.
Kurbanlık olacak bunlar.
Erkekler kurbanlık yapacağım da diş, dişileri belli değil.
Dişiler belli değil.
İsteyen oluyor damızlık.
Evet. Mustafa amca çok çırtlak vardı.
Var.
O neyden dolayı ya?
Vallahi yemlerden oluyor ya bu. Başka ne oluyor?
Yem, yemlerden mi oluyor?
Yemlerden oluyor bu.
Allah Allah.
Vallahi ben öyle geliyor.
Yoksa nereden geliyor değil mi bu?
Nereden gelecek bu?
Arkadaşlar bu konu hakkında bilgisi olan varsa bilgisini bizimle paylaşır, paylaş, paylaşırlarsa sevinirim. Konuşamadım, kusura bakmayın. Çünkü şu anda kuzuların neredeyse yüzde otuzunda yüzde kırkında var değil mi abi?
Var var.
Hem de büyük bir şekilde var.
Patlıyor. Bu bir daha yeniden çıkıyor.
Yeni çıkar o.
Yeniden çıkıyor.
Kuzular da güzel maşallah. Tam bakılacak kuzular. Senin koç herhalde Karabaş.
Karabaş karabaş.
Evet, selamünaleyküm Tayfun kardeşim.
Aleykümselam.
Hayırlı bereketli günlerin olsun.
Sağ olasın abla.
Ne yapıyorsun, nasılsın, iyisin inşallah.
Allah'a şükür.
Arkadaşlar Tayfun kardeşimizi önceki videolardan tanıyorsunuz. Yine geldik işletmesine, merak ettik ne yapıyor, ne ediyor gerçekten, ne işlerle meşgul. Bakıyorum ki halen bıraktığımız yerde. Kışın koyun, keçi sağıyordu, yemleme yapıyordu. Şu an yine aynı sistem devam ediyor. Ya mübarek, sen halen koyunları sağıyorsun herhalde.
Aynen.
Şimdi Tayfun, kaç koyun vardı sende?
Burada yüz elli hayvan var.
yüz elli hayvan. Dikkatimi çeken bir şey oldu. Şimdi kışın geldik, hayvanların altı ıslaktı. Hayvanlar ıslaktı. Şu an yine ıslak.
Söyle, evet, tomat yediğinden.
Ta
Belediye tomat yiyor. Tomat bozuklarına girdiğinden, yeşil yediğinden.
evet.
Dik olmasa daha çok çamur olur bura.
Aynen böyle akıntı aşağı doğru geliyor.
Akıntı aşağıda oluyor.
Şimdi koyun sağacan.
Evet.
Ne zaman doğum yapmış koyunları sağacan şu anda? Hepsini mi sayıyorsunuz?
Vallahi bunlar karışık ya. Çoğu sütü çekti de bir körpe koyun var içinde. otuz kırk tane var.
Diğerleri çekti biraz. Peki koç aldı bunlar?
Sağlam koyun elli altmış koyun var şu an.
elli altmış koyun. Bunlar koçtan geçti mi?
Bunlar koçtan geçti. Bunlar üç aylık gebe var içinde. üç buçuk aylık var.
Peki üç, üç buçuk aylık ya ve hayvanları sağıyor mu daha?
Sağlam var içinde tek tük.
Maşallah. Irk güzel demek. Sağlam ırk. Damar sağlam.
Ya süt ırkı güzel.
Evet. Arkadaşlar bunlar sakız melezleri ama oldukça güzeller. Ya kardeşim bir şey merak ettim. Başta çektiğimiz kuzuların babası hangisi? Çok merak ediyorum onu.
Bak de orada.
Hoş bulduk Adil abi. Hangisi abi o? Şu koç mu abi?
Aynen.
O kuzuların babası.
Aynen.
Maşallah yaşlanmış ama halen de çıkartmıyor herhalde.
Yok, yaşlı değil. üç yaşında.
Kaç yaşında? üç yaşında mı o?
dörde gidiyor. Bak.
Oldukça güzel.
Onun kuzusu var bak köşede.
Evet, oldukça güzel kuzular vermiş.
Kıvırcıkla sakız melezi o.
Evet, o baktığımız kuzular değil mi?
Aynen.
Kıvırcıkla sakız melezi arkadaşlar. Çok süper bir ırk oluyor diyebiliriz.
Et ırkı da.
Et ırkı süt de veriyor.
Bak oğlum.
Yani karya dediğimiz koyun olmuş oluyor değerli dostlar. Karya ırkı olmuş oluyor. Onlar da şu anda
Sakız.
damızlık olarak bu sürü içerisinde.
Aynen. Onlar kendi. Aynen. Bu bak. Gördüğümüz beyaz boynuzlu koç bundan.
Evet. Maşallah kardeşim, kaç koçun var?
Beş tane koçu var sürünün içinde.
beş koçun var, bir de koç adayları var diğer tarafta. Onlar da
Vallahi onları sarmıyoruz.
yok şimdi değil.
Seçme.
İlerleyen sezonda.
Aa, çıkarırsanız koç bir tane iki tane koyuyoruz yerine.
Evet. Şimdi,
Bir tane fazla tutuyoruz içinde.
şimdi ne iş yapacağız abim?
Şimdi kotorayı alacağız. Sağım.
Şimdi kotraya alacaksın malları, sağ, sağmaya başlayacaksın.
Aynen öyle.
Hadi hep birlikte yapalım. Evet Tayfun babayı yakaladık.
Aynen.
Baba bu değil mi abi?
Aynen baba.
Kuzuların babası bu arkadaşlar. Bu sakızla kıvırcık melezi mi?
Aynen öyle.
Herhalde artık sürüyü sakızla kıvırcık melezi yapacaksın.
Ya et ırkı da lazım.
Et de lazım. Bir de dayanıklı olması da gerekiyor.
Aynen.
Meranız uzakta değil mi? Git gel sakız yıpranıyor.
Ya tam sakız değil, kırık bu koyunlar ya.
Kırık kırık yok, bunlar sakız değil, bunlar kırık.
Kırık.
Ya bunlar ben sana bir şey söyleyeyim mi kardeşim?
Sakızdan daha iyi bunlar.
Başkasında olmuş olsa belki safkan sakız derler ama sen kırık diyorsun. Gerçekten de bunlar kırık. Bunlar ee, kıvırcık ile sakız melezleri. Tam sevdiğim koyun tipi.
Tam sakız olsa meraya gelmez zaten bunu.
Gelmez. Ya bunlar süt de veriyor, et de veriyor, dayanıklı da bunlar.
Aynen.
Kuzular da yakışıklı oluyor. Adak için, kurbanlık için oldukça güzel oluyor.
Albenisi oluyor.
Albenisi oluyor aynen.
Da şimdi kırkır var bunlar. Kırkırcık bir daha bunlar. Yaz kırkım olacak.
Şey Eylül'de değil mi? Önümüzdeki ay.
Bu ayın on beşi gibi kırk, öbür ayın on beşi gibi kırkarız.
Sen yılda iki defa mı kırkım yapıyorsun?
İki defa.
Niye?
Hayvan bedeni kırptıkça güzelleşir hayvan.
Yani sırtında yün olmayacak.
Ya saçını kırkınca nasıl rahatlıyorsun? Bu da aynı.
Evet. Vallahi tebrik ediyorum seni ya. Yani tıpkı insan gibi.
Aynen öyle.
Ne yapmak istiyorsan, nasıl rahat ediyorsan hayvana da aynısını yapmalısın.
Mesela bu hayvanları kırsan daha güzel et alır.
Evet. Bir de şu var.
Hiç.
Ee, dışarıda kışın mesela kırkılmış hayvan ıslandığı zaman, yani hemen güneş açtığında içeri geçtiklerinde kuruyabiliyor. Kırkılmadığı zaman, tüylü olduğu zaman olmuyor.
Evet.
Hep altını ıslatıyor. O e, yünün içinde su kalmış oluyor.
İster istemez koyunu aslında üç dört defa kırkacaksın yılda.
Evet. Yok üç dört defa, iki defa ideal bence.
Ne?
Yani dediğin doğru bak, şimdi örnek bir makine olmuş olsa tüy çıktığında kes, sıkıntı olmaz. Ama o da ayrı bir uğraş, ayrı bir iş.
Şimdi bu koyun bir ay arası kırkacak. Bir buçuk ay evvelsi de bir daha kırkacak.
Daha mı iyi olacaktı?
Daha iyi olurdu hayvanın.
Makineyle kırkım yapıyorsun değil mi?
Aynen.
Tayfun, şimdi biz keçilerin başına da geçeceğiz de onlar da sağlayacak değil mi?
Aynen.
Şimdi keçiler teke de aynı zamanda.
Tekede kim emmiyor, kim emmiyor, oğlaklar yanında da.
Evet. Kaç hayvan var işletmede şu anda?
Şu an burada üç yüz elli dört yüz hayvan var. Kuzusu, oğlağı, moğlağı, keçisi.
Küçük baş. Büyük, büyük baş hariç.
Küçük baş. Büyük baş hariç.
İki kişi mi bakıyorsunuz babanla ikiniz?
Babamla ikimiz bakıyoruz.
Gece güdümü var.
Gece güdümü var.
Gündüz de işletme işleri var.
Aynen.
Tam hayvanları kovala, Mustafa abimiz kızmasın bize.
Aynen.
Selamünaleyküm Adil abi, bereketli olsun.
Aleykümselam, hoş geldin abi.
Hoş bulduk. Arkadaşlar Adil abimizin damı da Tayfun, Tayfun'un damının hemen yanında değil mi abi?
Evet.
Sınırlar aynı.
Aynı akrabayız zaten.
Akrabasınız. İkiniz de koyunculuk yapıyorsunuz.
Dayı oğlum. Evet.
Sende kaç koyun vardı abi?
Vallahi bende yüz yetmiş koyun var.
yüz yetmiş koyun var. Abi yüz yetmiş koyunu böyle elle mi, elle mi sağıyorsun?
Elle soyuyor.
Makine hiç düşünmedin mi?
Vallahi hiç düşünmedim. Elle soyuyor. Bu
Koyunların ırkı da gene Tayfunlarla aynı ırk.
aynı sakız kırması.
Sakız melezi. Kuzu da geliyor abi. Onu da, onu da sağacaksın herhalde.
Sıkıştırıyor.
Sıkıştı yok. Çıkmak istiyor mu? Kaç dakika sürüyor abi sağım işi?
Yarım saat sürüyor.
Yarım saat sürüyor. Tek başına sağıyor.
Tek başına soyuyor.
Vallahi abi bir sağım sistemi olsa daha iyi olur gibi sanki.
Daha iyi olur da bize işte teşkilat yok abi burada. Şehirde teşkilat yok.
Yer müsait değil, teşkilat yok.
Yer müsait değil.
Hayvanlar da yabancı müsait değil.
Yabancı. Alışkın değil.
Aynen abi. Peki Adil abi, şimdi çoğu yerde yani hatta neredeyse başka bir işletmede koyun sağılmıyor. Aile işletmeleri olarak konuşuyorum. Siz halen sağıyorsunuz abi.
Vallahi sağıyor da abi, körpe koyma işte biraz körpe koyma suyu çekmediği için mecbur, mecbur sağacağız.
Maşallahınız var vallahi ya. Mecbur sağacaksın. Meme bozulmasın diye.
Meme bozulmasın diye, mastik yapmasın diye sağıyoruz.
Evet. Ay bereketli olsun.
Sağ ol abi.
Evet.
Ha ne olur? Ne aldım o kar.
Evet Tayfun. Koyun bitti. Şimdi keçiye mi başlıyoruz?
Aynen.
Kaç koyun sağ, sağıldı tam olarak?
Vallahi tam bilmiyorum ama yine vardır, altmış tane vardır.
Evet. Mustafa abi geç. Geçelim keçilere. Yalnız keçiler nasıl olacak, nasıl bitecek bilmiyorum.
Ben hiç anlamadım.
Tekeler ötürüyor abi ya.
Keçiler hepsi bir yanda koşuyor galiba. Çoğu keçi yenmemiş.
Şu anda keçiler tekede değil mi şu anda?
Aynen tekede.
Abi hepsi birden mi tekede ya? Maşallah istirahat yok.
Vallahi baya baya var galiba bugün.
Baya var, baya maşallah. Bereketli olsun tekrar.
Sağ olasın.
Kaç keçi vardı burada?
yetmiş kadar bir keçi var burada.
yetmiş keçi var. Oğlak çepiç hariç değil mi?
Aynen olarak ana çağırdık.
Anaç olarak. Keçilerin ırkları da güzel arkadaşlar. Sütçül ırklar. Maşallah. Maltızlar, Saanen melezleri, Alpin melezleri. Burada oldukça kaliteli keçi mevcut. Ve süt verimine de defalarca şahit oldum.
Gel buraya gel.
Çok da güzel süt veriyorlar arkadaşlar. Evet Mustafa abi, yakaladım birini. Ya Bismillah. Rabbim bereketli kılsın.
Amin.
Keçiyi sağmak da güzel oluyor değil mi? Zevkli oluyor.
Yok ya.
Yorucu mu oluyor?
Yorucu.
Tabii. Kolun uyuşuyor.
Yel yapıyor keçi yel.
Evet. Mustafa abi. Hiç sağım sistemi düşünmedin mi ya?
Ha?
Sağım sistemi düşündün mü?
Vallahi düşünme keçi.
Hiç düşünmedin.
Düşünme. Tam sistem olsa daha güzel olur.
Abi şimdi üç yüz elli koyun var dedik. Toplam mı üç yüz elli koyun mu var dedik?
Yok toplam.
Yok ya.
Toplam. Mustafa abi Mike sağım sistemi düşündün mü makinayla?
Vallahi hiç düşünme. Düşünsek iyi olacak.
Düşünmek lazım artık sanki. Abi koyunu bilmem de şu anda bizim buraların yerli ırklarını bilmem de keçi için şart ya. Keçi sağ sağ insanın kolu uyuşuyor ya.
Vallahi bu oğlu ayırsan elli altmış lira fazla süt çıkar buradan.
Değil mi? Bir de şu anda oğlaklar da emiyor değil mi?
Oğlan
Oğlakları ayırsan elli altmış litre daha süt çıkar yani.
altmış altmış lira süt çıkar. Rahat çıkar ha.
E niye ayırmıyorsun abi?
Kimse alacak oğlum bunu.
He, bir de sağması var değil mi?
Kimse alacak onu.
Şer oluyor şer.
Tayfun sen ne verdin bunlara ya?
Toplu yemi ver dedim ben bunlara hep.
Amma enerjik ya.
Şimdi bunları ayırıyorduk biz.
Evet.
Topluya mı? Onu dışarı tekrar döküyoruz, kendileri ayrılıyordu. Böyle
Gel dedik mi kendileri çıkıyor dışarı yemeğe.
Alıştırmışsın.
Alıştı da.
yine çıkar geldin sen.
Şu anda bunlar mera gidiyor değil mi bunlar da?
Tomak tarlalarına gidiyor.
Bak bak bak. Daha üç dört aylık neler yapmaya çalışıyor.
Var.
Şimdi Tayfun, senin keçiler şu anda tekede. Kaç gün içerisinde hepsi teke alır?
Bir hafta içinde biter bunlar en fazla.
Maşallah şu anda hepsi tekede.
Hepsi tekede. Gün aşırı gele üç tane, iki tane, beş tane.
Ama oğlaklar da teke alıyor.
Abi ayıracak yer yok.
Yapacak bir şey yok.
Yapacak bir şey yok.
Aynen.
Ya Tayfun, birader sizin merada ne var böyle ya?
Bizim böyle yeşillik yarıyor abi.
Abi bu yeşillik işi değil ya.
Tomat, tomat. Tomat dedim çok işe getiriyor.
Domat işi de değil, bu iş başka bir iş abi ya. Hayvan ola ola emziriyor, teke alıyor.
Var ya Meral.
Bir de hepsi bir anda teke gelmiş, teke istiyor.
Vallahi hepsi.
Ortalık ana baba gün oldu ya.
Aynen öyle.
İçine girmeye korkuyoruz ya.
Üç dört güne bir şey kalmaz. Hepsi biter.
üç dört güne tamam biter değil mi? Tekeden çıkmış olacaklar.
Aynen.
Abi hangi keçi hangi tekeden aldı bile belli değil ya.
Geldi.
Kim kime dömdüme.
Aynen. Kim kime dumduma.
Şu anda kaç teke var hayvanların içerisinde? Teke demeyelim. Kaç erkek var diyelim. Çünkü oğlaklar da iş yapıyor.
Vallahi kırk kadar var orak morak tekke mekke kurban kalan.
kırk erkek.
Aynen.
yetmiş kadar da keçi vardı.
yetmiş kadar keçi.
Bir de dişi oğlak var.
Dişi olarak var otuz kadar.
Evet.
Toplam yüz yirmi tane sıran olması lazım ya.
Evet.
Orak morak keçi.
O yüzden ana baba gün oldu burası ya.
altmış kadar keçi ya, yetmiş tane.
Tayfun sağım bitti herhalde.
Aynen.
Biz yavaş yavaş çıkalım abi. Bunlar bizi mahvetmeden.
Aynen öyle.
Tayfun sütü kaça veriyorduk?
kırk lira.
Keçi kırk liradan. Koyun sütü.
Aynen koyun sütü.
Koyun sütü.
Keçi sütü çıkmıyor fazla.
Çıkmıyor değil mi? O
Oraklar teke, keçiler keçi tekede de ya bugün işte dört beş kilo kadar çıktı.
evet, keçiler tekede olduğundan dolayı süt çıktı.
Aynen.
Yoksa oğlaklar emmiyor.
Oğlaklar yemiyor yoksa.
Sen oğlakları da ayırmıyorsun.
Ayırmıyorum. Hepsi karışık yayılıma gidiyor. Ayırsam masraf.
Evet. Ayrı bir uğraşım.
Aynen. İş çok.
Keçilerin de güzel maşallah. Kırma mırma ama hepsi süt ırkı.
Mantız kırıyor ya.
Peki şimdi Tayfun, bu videoyu izleyen arkadaşlarımız mutlak soracaktır. Satılık var mı yok mu diye. Düşünür müsün isteyen olursa?
İsteyen olursa veririz ya bir tane iki tane.
Evet, yani adet olarak.
Adet olarak veririz.
Toplu yok.
Toplu vermeyiz.
Yani örnek diyorum on on beş tane değil.
Evde süt.
Yani sadece e, kendi sütünü karşılamak için almak isteyen arkadaşlara verirsin.
Aynen.
Teşekkür ettim.
Mesela koyunun içinde keçiler var.
Evet.
Oradan veririz.
Evet, sütü sağdık. Şimdi servise gidecek değil mi süt?
Aynen öyle.
Her gün bitiyor mu günlük süt?
Aleykümselam Ali abi.
Kolay gelsin.
Tamam.
Sağ ol abi.
Sağ ol Ali hocam, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne yapıyorsun, nasılsın?
İyidir vallahi. Siz nasılsınız?
Allah şükürler olsun.
Allah iyiliğinizi daim etsin.
Mustafa amca her gün böyle taze taze mi dağıtıyorsunuz?
Aynen taze taze.
Daha ısısı üstünde.
Aynen.
Güzel vallahi abi ya. Yalnız senin işin çok zor ya. Bütün hayvanları sen sağıyorsun.
Ee,
Allah yardımcın olsun abi.
Yani üç yüz elli hayvanı kendin sağıyorsun elle.
üç yüz elli yok ya.
Yok mu?
Yok ya.
Yok şimdilik yok ama normal sürüde üç yüz elli var. Doğum yaptıklarında olacak.
Yok. Yine yok.
Yine mi yok?
iki yüz elli olur doğum.
Doğum olur mu iki yüz elli?
Olur. Keçisi koyunu olur.
Yine çok. Yani bir kişi iki yüz elli hayvanı sabah akşam sağamaz elle ya. Tabi bu işin içinde bir tecrübe de var. Tayfun millet inek sağar. Sen inek sağmadın ya.
Abi inek olsa dolu olmasa dolu. Danaları bölsün yeter.
Sen hobi olarak mı besliyorsun inekleri?
İnekler keyfe.
Kaç inek vardı?
on iki tane var. on iki tanesinden üç tanesi erkek ve yedi tanesi doğuracak onlar.
Vallahi ilk defa görüyorum ya hobi olarak inek besleyen adam. Şimdi Ali abi sende koyun duruyor mu da abi?
A- Abi koyunu azalttım ben.
Azalttın mı?
Azalttım.
Gidelim bir bakalım.
Yıpra, yıprattım bakalım. Gel.
Bir bakalım.
<laughs>
Tayfun kardeşim hayırlı günler olsun.
Sağ olasın.
Bereketli olsun. Sen git vur kafayı yat. Birazdan gene hayvanları çıkartacaksın.
Aynen.
Kaçta çıkartacaksın?
Saat altı buçukta buradayız. Bunlarla hayvan bak aşat bak yedi buçuk sekizi vuruyor.
Mera ne ne şey e, ne kadar uzaklıkta?
Yeşilköy'de.
Şu üstümü değiştireyim ben de geleyim.
Yeşilköy. Yeşilköy'de mi? Bayağı bir uzak ya.
Dur.
Evet Ali abi.
Evet.
Geldik senin hayvanlara da baktık abi. Hayvanlar güzel maşallah. Kalemle çizilmiş gibi.
Maşallah var. Evet.
Rabbim nazarlardan saklasın.
Amin. Amin.
Ay bunlar ee, toklu herhalde iki üç tanesi değil mi?
<laughs> Üç tanesi toklu, diğerleri de ka- kaç tanesi o toklu kuzularla beraber on üç tane dişi var.
Evet.
E, bi- İki tanesi iki yaşında, diğerleri ilk doğumunu yapacak.
Yapacak.
Evet.
Gebe mi şu anda bunlar?
Gebe.
Kaç aylık abi?
Vallahi bir aylık var. Bir buçuk aylık olabilir. Yeni koşanlar var.
Yeni koşanlar var.
Evet.
Evet. Satılık değil ama arkadaşlar. Bunları biz dillendirelim.
<laughs> Evet.
Sadece görsel olarak merak ettim. Ee, Ali hocamız satmak istediğinde bize ulaşır inşallah.
Evet. İnşallah.
Satmak istediğinde abi
Kuzuları olunca yarıya düşürmek istiyorum açıkçası.
yani benim haberim benim benim haberim olsa sevinirim.
Yani gittikçe azaltacağım. <laughs> Tamam. Evet.
Bunları yine de şey arkadaşlar sakız ile kıvırcık melezleri.
Hocam teşekkür ettim.
Ben teşekkür ederim.
Eyvallah, rica ederim, görüşürüz.
Hayırlı işler dilerim.
Eyvallah. Evet arkadaşlar, burası da Torbalı Demirci Köyü. Abi kaç adet kuzumuz vardı?
Yirmi dokuz.
yirmi dokuz adet kuzumuz var. Kaç erkek kaç dişi?
İki erkek, gerisi dişi.
Kimdi abi abi? Bunlar ad soyad neydi senin?
Mustafa Girgin.
Mustafa Girgin abimizde. Satılık hepsi.
Fıçı gibi kuzu.
Hepsi satılık. Arkadaşlar bunlar düşünecek olan arkadaşlarımız varsa yazarlarsa cevap veririz arkadaşlarımıza. Bunlar satılık mallarımız. Irkları yine buraların yerli ırkları diyebiliriz. Şey gibi sanki bunlar Kiraz tarafından falan mı gelme? Değil mi abi?
Yani.
Abi teşekkür ettim. Yine önümüze çıkanı çekeriz ya. Hadi görüşürüz abi. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayım. Bu tür videoların devamı için kanalımıza abone olarak bizleri takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.